Gençler, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Artık son denemeleri çözüyorum. yirmi sekizinci denemedeyiz. Hemen başlayalım. Kuantum sayıları ile ilgili verilen bilgilerden hangileri yanlıştır? Tanım sorusu bu. Bakalım. Manyetik kuantum sayısı orbitallerin şekliyle ilgilidir demiş. Arkadaşlar, orbitallerin şekliyle ilgili olan kuantum sayımız açısal momentum kuantum sayısıydı. Bu manyetik kuantum sayısı orbitalin uzaydaki yönelimini gösterecek. Yanlış olur. Baş kuantum sayısı elektronun çekirdeğe olan uzaklığı ile ilgilidir. Doğru. N eşittir bir diye başlayıp devam ediyordu. Açısal momentum kuantum sayısı orbitalin uzaydaki yönelimini gösterir. İşte bu da yanlış. Açısal momentum kuantum sayısı orbitalin şeklini verendi. S P D F şeklinde. Elektronun dönme yönü spin kuantum sayısı ile gösterilir. Doğru oldu. Cevap C şıkkı geldi. İkinci soru. Temel hal elektron dağılımları verilen atomlarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Önce bir cetveldeki yerlerini bulalım. X atomu üçüncü periyot iki A, Y atomu ikinci periyot iki A, Z atomu ikinci periyot yedi A olarak geldi. Şimdi X metali Y metalinden aktiftir demiş. Arkadaşlar, aktiflik bir periyotta sola doğru, bir grupta da aşağı doğru artacaktı. Şimdi X e, bakalım. X üçüncü periyot, Y ise ikinci periyotta. Dolayısıyla X metali Y metalinden aktiftir. Doğru oldu. Birinci iyonlaşma enerjileri arasındaki ilişki Z büyük Y büyüktür X'tir demiş. İyonlaşma enerjisi bir grupta yukarı doğru, bir periyotta sağa doğru artıyordu ve sıramız vardı. Şimdi iki A grubunda olan elementleri tekrar yazalım. X burada, Y burada. Z neredeydi? yedi A grubunda. Dolayısıyla Z büyüktür, Y büyüktür X. Doğru oldu. Elektron ilgisi en büyük olan Z'dir demiş. Elektron ilgisi de iyonlaşma enerjisi gibi artıyordu. Yukarı sağa. Z yedi A grubunda olduğu için bu da doğru oldu. Cevap E şıkkı oldu. Üçüncü soru. İçinde bir miktar hidrojen gazı bulunan şekildeki cam kaba sabit sıcaklıkta sekiz gram helyum gazı ilave ediliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Hidrojen gazının kısmi basıncı artar demiş. Arkadaşlar, bir gazın kısmi basıncı molüne ve sıcaklığına, e, hacmine bağlıdır. E, hidrojen gazı için bu kapta hiçbir şey değişmiyor. Dolayısıyla kısmi basıncı değişmez. Bu yanlış olur. Hidrojen gazının yoğunluğu değişmez demiş. E, D eşittir M bölü V dersek hacim sabit, kütle sabit hidrojen için tabii ki yoğunluk değişmeyecek. Kaptaki toplam basınç sekiz atmosfer olur diyor.
P V N R T yaparak toplam basıncı hesaplayalım. Hacim on bir virgül iki. Şimdi mol sayısı bakalım. dört gram hidrojen gazı iki mol. sekiz gram helyum gazı da iki mol. Demek ki dört mol gaz var. yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç yazdık. Sıcaklık da sıfır Celsius yani iki yüz yetmiş üç Kelvin sadeleştirdik. Sadeleştir, sadeleştir. Ne geldi? Basınç sekiz atmosfer geldi. Bu da doğru oldu. Cevap D şıkkı geldi. Dördüncü sorumuz. Yukarıdaki kaba uygulanan bir işlem sonucu çözünen şeker kütlesi artmaktadır diyor. Peki buna göre işlemlerinden hangileri tek başına uygulanmış olabilir bakalım. Ve şurada bir bilgi var. Şekerin çözünürlüğü endotermiktir. Şimdi dipte katı var arkadaşlar. Şöyle yazalım. C altı H on iki O altı katı endotermik çözünecek. C altı H on iki O altı suda oldu. Şimdi sıcaklığı arttırırsam ne olur? Tepkime ürünlere doğru kayar. Yani bir miktar şeker çözünmüş olur. Çözünen şeker kütlesi artar. Bu doğru oldu. Çözeltiye aynı sıcaklıkta bir miktar daha şeker ilave edilmiştir diyor. Arkadaşlar bu çözelti zaten şekere doymuş bir çözelti. Yani biraz daha şeker ilave etseniz ne olur? Eklediğiniz şeker dibe çöker. Olmaz. Çözeltiye aynı sıcaklıkta bir miktar saf su ilave edilirse, saf su ilave edilirse bir miktar şeker çözünecek tabii ki. Cevap D şıkkı oldu. <clears throat> Beşinci soru. Tepkimesiyle ilgili bilgiler verilmiş. Buna göre hangi öğrencinin verdiği bilgi yanlıştır diye soruyor. Bakalım. Yeterince oksijen gazı sıfır virgül dört mol metan gazıyla tepkimeye girdiğinde diyor seksen dört virgül sekiz kilokalori ısı açığa çıkar. Hesaplayalım. Şimdi şurada ne görüyorum ben? bir mol metandan açığa çıkan ısı iki yüz on iki ise sıfır virgül dört mol metandan açığa çıkan ısı ne olur? seksen dört virgül sekiz doğru oldu. Gül demiş ki tepkime ısısı eksi iki yüz on iki kilokaloridir. Bakın bu tepkimede ısı açığa çıkmış. Egzotermik bir tepkimede işaretimiz negatifti. Bu da doğru. Girenlerin potansiyel enerjisi daha fazladır demiş. Şimdi delta H ürün eksi giren dedik. Bu egzotermik bir tepkime. Bu ne demek? Ürün düşük enerjili, giren yüksek enerjili demek. Ne diyor? Girenlerin enerjisi daha fazladır. Bu da doğru. Enerji bakımından girenler kararlıdır. Ozan yanlış söylemiş. Çünkü enerji bakımından kararlı olanlar düşük enerjili olanlardı. Ürün olacak burada. Çizdik bunu. Tepkime başladıktan sonra kendiliğinden devam eder. Egzotermik tepkimelerin özelliğiydi zaten. Altıncı soru. Bir tepkimeye ait ara basamaklar aşağıdaki gibidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır?
<clears throat> Ve klor ve klor monoksit ara üründür diyor. Ara ürün neydi arkadaşlar? Bir basamakta oluşup diğerinde harcanan maddeydi. Bakın klor atomu burada oluşmuş, burada da harcanmış ara ürün. Klor monoksit de bakın burada oluşmuş, burada harcanmış ara ürün. Doğru oldu. Birinci basamak e, endotermiktir diyor. Arkadaşlar ne görüyoruz burada? Klor gazının parçalanması, atomlarına parçalanması. Parçalanma analiz tepkimeleri endotermikti. Bu da doğru oldu. İkinci basamağın aktifleşme enerjisi en büyüktür demiş. E, aktifleşme enerjisi büyükse tepkime yavaş gerçekleşecekti. Bakalım ikinci basamak yavaş. Bu da doğru oldu. Net tepkime denklemi demiş. Hemen bir tepkimeleri toplayalım. Yalnız tepkimeler toplanırken arkadaşlar net tepkimede ara ürün ve katalizör görmeyeceğiz. Dolayısıyla e, ara ürünlerin bakın birinin e, başında iki var, diğerinde yok. O yüzden bu tepkimeleri bir genişletmek gerekecek. Yani klorlar yok olsun diye şu tepkimeyi bir iki ile çarpacağız. Ondan sonra toplarsak ara ürünler gitti. Bakın klor da gitti, klor molekülü. Ne kaldı net tepkime? Bu şekilde kaldı. Bakalım ne var elimizde? iki azot ve oksijen. Evet, net tepkime denklemi de doğru geldi. Sabit sıcaklıkta klor monoksit gazı derişimi artarsa tepkime hızı artar diyor. Arkadaşlar tepkime hızı mekanizmalı tepkimelerde yavaş adıma göre yazılacak. Yani hız bağıntımız N iki O çarpı C L şeklinde oldu. E bakın klor monoksit gazı hız bağıntısında yok. Dolayısıyla bu ifade yanlış oldu. Yedinci soruya gelelim. E, bir zayıf asidin suda çözünme denklemi verilmiş. P H'ı üç olan bir çözelti bu. Bu çözeltinin diyor beş yüz mililitresi sekiz gram sodyum hidroksitle artansız tepkimeye giriyor. Buna göre asidin denge sabiti kaçtır? Önce bir nötrleşme tepkimemizi yazalım. Sodyum X artı su artansız tepkimeye girecek. sekiz gram sodyum hidroksit, bakın bir molü kırk gramsa sıfır virgül iki mol geldi. Artansız dediği için sıfır virgül iki molde H X asidi kullanmışız demektir. Şimdi bir de hidrojen H X asidi için tepkime yazalım. Denge tepkimesi. sıfır virgül iki mol demiş. Bunu hemen bir molariteye çeviriyoruz. beş yüz mililitre, <clears throat> sıfır virgül beş litre yani sıfır virgül dört molar geldi. Burası sıfır virgül dört. Hidrojen iyon derişimini de pH'tan buluyoruz bakın. pH eşittir eksi logaritma H artı iyon derişimi dersek buradan hidrojen artı iyon derişimi on üzeri eksi üç gelir. Demek ki on üzeri eksi üç iyonlaşmış. Bu da on üzeri eksi üç oluştu. Bu da on üzeri eksi üç. Bunu ihmal ediyorduk. Denge sabitine gelecek. on üzeri eksi altı bölü sıfır virgül dört yani iki buçuk çarpı on üzeri eksi altı geldi. Cevap D şıkkı oldu.
Sekizinci sorumuz. Yukarıda bir miktar X gazı ile başlayan tepkimesine ait derişim zaman grafiği verilmiştir. Denge sabitini soruyor. Şimdi arkadaşlar tepkimeyi şöyle bir alalım. Evet. Bakın şurada dengeye ulaşmış. Dengedeki Y, şurası Y'ydi. Dengedeki Y iki molar, dengedeki X üç molar. E, denge sabiti ürün bölü giren ama Y'nin karesini alacağız. Şurada iki var. Cevap dört bölü üç. D şıkkı geldi. Dokuzuncu soru bir redoks tepkimesi. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Redoks tepkimesi gerçekleşmiştir diyor. Nereden anladık redoks olduğunu? Yük hesaplıyoruz arkadaşlar. Bakın artı üç, eksi iki, eksi iki, artı iki, sıfır, artı dört, eksi iki. Bakın yük değişimi var. Dolayısıyla redoks tepkimesidir. İndirgenme ürünü demir midir diyor. Bakın demir artı üçten demir sıfıra indirgendiğine göre demir indirgenme ürünü olacak. Karbon monoksit bileşiği yükseltgendir diyor. Arkadaşlar indirgenen madde yükseltgendir. Burada indirgenen madde kimdi? Demir üç oksit. Dolayısıyla bu ifade yanlış oldu. Cevap C şıkkı geldi. Onuncu soru. Nikel nitrat çözeltisi içeren kaplara kadmiyum ve kalay metalleri daldırılıyor. Birinci kapta kadmiyum çubuğun kütlesi azalırken ikinci kapta bir değişim gözlenmiyor. Şimdi arkadaşlar bilgi neydi? Metalimiz aktifse aşınacak. Şimdi birinci kapta tepkime gerçekleştiğine göre kadmiyum nikelden aktif olacak. Kalayda bir değişim olmadığına göre nikel kalaydan aktif olmalı. Metallerin aktiflik sırasını sormuş. Bizim bulduğumuz sıra geldi. Bir doğru. Nikel metalinden yapılmış bir kapta kalay iki nitrat çözeltisi saklanabilir diyor. Nikel kalaydan aktif arkadaşlar. Bu ikili bir araya geldiği zaman nikel yükseltgenecek, kalay artı iki indirgenecek. Dolayısıyla tepkime gerçekleşeceği için çözelti saklanamaz. Birinci kaptaki net tepkimeyi sormuş. Birinci kapta ne gördük? Kadmiyumun kadmiyum artı ikiye yükseltgendiğini, şöyle iki diyelim. İçerideki nikel artı iki iyonunun da indirgendiğini gördük. Dolayısıyla toplarsak bize verilen tepkime çıkmış olur. Cevap D şıkkı oldu. on birinci sorumuz. <clears throat> Formik asit bileşiği ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Önce bir Lewis yapısı çizelim. Merkez atom karbon, hidrojeni bağladık. Şöyle oksijen de bağlandı. Bir oksijen de buraya ve hidrojen Lewis yapısı çıktı. Karbon atomu S P iki birleşmesi yapmıştır diyor. Bağları da görelim şöyle sigma pi olacak şekilde. Bakın karbon atomu üç tane sigma bağı yapmış.
Dolayısıyla S P iki hibritleşmesi yapmış. Doğru. dört sigma bir tane pi bağı içerir diyor. Sayalım. bir, iki, üç, dört sigma bakın. Bir de pi bağı. Bu da doğru. Tüm bağlar kovalenttir. Hepsi ametal olduğu için doğru. Lewis elektron nokta yapısı bakın bizim çizdiğimiz gibi geldi. Doğru. Ortaklanmamış elektron çifti sayısı sekizdir diyor. Arkadaşlar ortaklanmamış elektron çifti sayısı bakın bir, iki, üç, dört çift olacak. Bu yanlış oldu. on ikinci sorumuz, katısıyla dengede olan gümüş iyodür çözeltisine aynı sıcaklıkta bir miktar gümüş nitrat katısı eklenip çözülüyor. Buna göre değişimler sorulmuş. Önce bir tepkimeyi yazalım. Gümüş artı, iyot eksi, suda, suda dedik. Şimdi ne oldu? Gümüş nitrat ortak iyon etkisiyle gümüş iyon derişimini arttıracak. Tepkime bunu azaltmak için girenlere doğru kayacak. Girenlere kayması demek gümüş iyodurun çökmesi demek. Yani çözünürlüğünün azalması anlamına geliyor arkadaşlar. Çözünürlük azalır olacak. Bir şöyle şıklarımızı eleyelim. Peki iyot iyon derişimi ne oldu? Tepkime girenlere kaydığı için iyot azalmış olacak. K Ç Ç değeri, bakın arkadaşlar bu etkiyi biz sabit sıcaklıkta, aynı sıcaklıkta yapmışız. K Ç Ç sadece sıcaklıkla değişir. Dolayısıyla burada değişmemesi lazım. Cevap B şıkkı oldu. on üçüncü soru. Molekülleriyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diyor. Önce bir Lewis yapılarını çizelim. Fosfor beş A grubunda üç tane klor bağlayacağız. Klor da yedi A grubunda. Şöyle hepsini bir çizelim. Evet, amonyak verilmiş. Onu da çizelim. Diğer molekülümüz de bu şekilde geldi. Şimdi değerlendirelim bakalım. Ne diyor? Fosfor triklorür molekülünde on tane ortaklanmamış elektron çifti vardır. Sayalım bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Doğru oldu. Sadece fosfor triklorür molekülündeki tüm atomlar oktete ulaşmıştır. Doğru, çünkü bakın diğer iki moleküldeki hidrojen dublete ulaşmış olacak. Bor trihidrür apolar, fosfor triklorür ve amonyak polar moleküldür diyor. Ee, doğru arkadaşlar, merkez atomda elektron çifti varsa molekülümüz polardı. Ee, yoksa ve aynı gruplar bağlıysa molekül apolardı. Tümünün sigma bağı sayısı eşittir. Doğru, hepsi üç tane sigma bağı yaptı. E şıkkına geldik. Tümünde merkez atomun hibrit türü aynıdır diyor. Arkadaşlar ilk bileşiğe bakıyoruz. üç tane sigma, bir de elektron çifti var. S P üç. Burada da aynı durum var. S P üç ama bu molekülün merkez atomu S P iki hibritleşmesi yapmış oldu. Evet, bu deneme çözümünün de sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.